Evet. Önce hoş geldin Sabahattin.
Hoş bulduk abi.
Ayaklarına sağlık.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz. Misafirin olarak geldik Bülent abicim.
Çok teşekkür ederim. Ne demek, her zaman.
Çok sağ ol.
Umarım sen de şansınla gelmişsindir. Biz misafir ettik ama sen de şansınla geldiysen.
İnşallah. Evet. Şansımızı ya rüyalarımda gördüm, öyle söyleyeyim.
Ha, rüyanda gör.
Evet.
Dün ne oldu? Bir tane bayan Belling'de oyun oynuyor. Dedi ki rüyamda gördüm, majör alacağım.
Evet.
Ben dedim rüyanda görmeyesin diye.
<laughs>
<laughs> Rüyanda görmüş olma. Yani esprisine takıldım ben de. Dün ben gittikten sonra majör almış ya.
Majör al. Çok güzel. Ya abi ben abi bir majör, bir grand gördüm.
Rüyası çıkmış. Sen de gördün rüyanda.
İnşallah bekliyoruz yani.
İnşallah ikisini de alırız ya.
Bunları bekliyoruz. Buradan ben selam da göndermek istiyorum.
Tabii ki, ne demek.
Senin yani kanalının ben ilk günden 500 takipçiden beri yanındayım abi.
Çok teşekkür ederim.
Peşindeyim.
Sağ olasın Sabahattin.
Herkese de seni takip ettiriyorum.
Çok mersi, sağ ol.
Önce ben hanımlara öncelik verelim.
Tabii ki.
Melek ablama. Melek ablama ve annesine yani.
Nerede Melek abla?
İkisine de selam yolluyorum.
Neredeler bunlar?
Buradalar mı şu an?
Yok, neredeler Melek abla?
Yok, Melek abla annesiyle gelen bu bizim Melek abla.
Ha, bizim ya Melek abla.
Melek yani soyadını vermeyeyim.
<laughs> Tamam, verme verme.
Onu da biliyorum da.
<laughs>
Aynen. Onu vermeyeyim. Melek ablam zaten bütün videoları da izliyor, beğeniyor. Takip de ediyorum. Çok beğeniyorum.
Aynen öyle ya.
Aynen.
10 numara bir bayan ya.
Müthiş, müthiş bir aile.
Çok seviyorum kendisini. Evet.
Dili biraz sert olsa da Dilek ablaya da. Hani önce bayanlarımıza, evet.
O da buradaydı. Biraz önce bir güzel bir laf soktu gitti. <laughs>
<laughs> Eyvallah onlara. Ondan sonra fark etmez Ali abim Antalya'dan.
O bizim fenomenlere gönderiyoruz yani.
O fenomenlere geldi. Ama bir de şöyle bir şey var. Antalya'nın asıl bir de fenomenleri Tahsinler ve Yunuslar.
Aynen öyle, doğru.
Onları çoğu kişi atlar. Ben çok seviyorum.
Aynen, Tahsin'le Yunus zaten.
Ya müthiş, müthiş bak işte bak.
Oo, bak zaten onların, ben sana bir şey söyleyeyim, Tahsin'le Yunus'u duydu diye bunlar verdi zaten.
Dedim. Aynen Tahsin ve Yunus abi dedim.
İki Tahsin de Yunus, ben sana söyleyeyim. Onlar şanslı ya.
Aynen. Bir de 81 Beans oynarız onlar için sonradan.
Evet.
Ondan sonra Cem Baba'ya. Edirne'den.
Vay, Edirne'deki Cem abiye.
Beşiktaş'tan Şaban abime. Onun da soyadını şimdi Şaban Dere fenomen zaten yani onu söyleyebiliriz.
Oo, Şaban abi. Evet, Şaban Dere. Aynen öyle.
Ben
Vay, ne kadar güzel iz bırakmışım ya.
evet ya harika.
Muhteşem.
Enver abiye. Ben ona Enver Paşa diyorum bu arada.
Ya.
O bazen küser eder falan ama hani geldi mi ha, güzel oynar yani iyi oyuncudur.
Evet evet, aynen öyle. Enver abi iyidir ya. Evet.
Onu çok beğeniyorum. Atlamazsam olmaz. Bayağı Clover oynadım. Niğdeli Ramazan abim.
Ramazan abi.
En son zaten geçen hafta 1000 TL'den ağlattı.
Yani ya. Geçen valla bizim şey herhalde nereye gidecektik ya? Singapur'a mı, Pattaya'ya mı gidecektik? Makine fuarına gidecektik.
Evet makine fuarına.
Ya buradan hatırlatayım yani.
Aynen ona,
Niğdeli Ramazan duyuyorsan yani bizim makine fuarı başlamak üzere.
evet. Aynen Niğdeli Ramazan abime selam gönderiyorum. Selçuk abim vardı. Çok böyle yüksek betlerle basan bir Selçuk abi.
Soyadını onu hatırlayamadım.
Tamam.
Ona bir selamım olsun. Yani Ahmet abi <laughs> abi seni çok üzüyor. O yüzden hani Ahmet abiye hani o evet ona da göndermiş olalım.
Ya ona da gönderelim ya. Gönderelim. Arada o da olsun yani. Oo. Bak
Elmalarımızı Ahmet abiden geldi ama.
Patradi.
Ahmet dedi ki Ahmet.
Evet.
Anthony geldi Patradi gitti.
Anthony zaten fenomen. Biz tanıştık Anthony ile de diyorum.
Evet. Anthony tamamdır yani.
Bülent abinin fenomeni Anthony mi? Evet, Anthony.
Aha, gene Patradi.
Oo, Anthony de.
Anthony şans bir adama.
Anthony.
Vallahi Sabahattin çok güzel ekranlar aldık vallahi.
Evet. Çok güzel ekranlar aldık.
4000'e kadar çekelim dedik ama biz bunu 6000'e ben noktalıyım bunu 6000'e çıkarsam.
Aynen. Tamam, öyle yapalım. İnşallah 6 bir 5.5 diyelim.
Tamam, 5.30'da 6 arası oynayalım.
5.5-6 diyelim. Seni de yormayalım. Çok yoğun çünkü kasino bugün.
Yok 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 yok. Ondan ne o kadar güzel şeyler söylüyorsun.
Çok güzel. Yok yok. Çok güzel.
Yorulmalı mı? Bütün yorgunluğu atıyorum böyle ben.
Bir de Birol.
Bir de Şivas ha Birol Çavuş var.
O Şivas Edip abi. Bak Almanya'dan Şivas Edip abi.
Bak.
Aklımdaydı.
Şivas Edip abiye söyleyelim.
Şivas Edip abiye selam söyleyelim. Erol, ben videolarını dinlerken çok keyif alıyorum. Yani hani ya burada kadar eğleniyorum. Bak Free'de Erol'u alacağız. Alamadık.
Alamam.
Karpuzları da kaçırdık.
Anthony geldiği zaman bir şey düşüyor.
Aynen. Anthony zaten hemen yanımızda. Bizi hiç boş bırakmıyor. Servis, hizmet. Bu arada Mehmet Bey'e de ben çok teşekkür ederim.
Aynen.
Bizim burada yiyecek içecek müdürümüz. Değil mi?
Aynen. Onunla da güzel bir konuşma yaptım zaten.
Evet.
Onun da çok hoşuna gitti.
Yani o ama işte abi hepsi bunların karşılıklı diyalog. Birlikte yani burası bir aile. Yani biz koşarak geliyoruz Bülent abidir.
Ben insanların aklındaki mesela diğer kasinoları bilmeyen kişilerin aklındaki kasino, kumarhane algısını yıktım diye düşünüyorum yani.
Aynen. Hatta
İnsanlar keyifli vakit geçirmek için.
aynen öyle Bülent abi.
Öyle.
Hatta bazı yorumlarda ben yorumlara da çok dikkat ederim. Yorumlarda işte ay özendiriyor musun? Ay bir şey. Aslında burada bir hayat var. Bu bir gerçek. Hayatımızın gerçeği ve zevk aldığın kimseyi bize buraya zorla getirmiyor.
Evet, şu anda mesela şu anda
Kimsenin cebindeki paraya kimsenin göz diktiği bir yer değil.
evet, şimdi Sabahattin bizde var 234 tane makine.
Aynen öyle.
Bak şu anda yan tarafta bayanlar oynuyor, öbür tarafta yaşlısı, genci. İnan hiç kimsenin umurunda değil yani.
Değil. Yani
Dünyanın en güzel kadını da olsa, dünyanın en yakışıklı erkeği de olsa kimse dönüp de onlarla iki kelime etmez yani.
durmasını bilene, etmez. Durmasını bilene, ya bu hayatın bir zevkidir.
Evet, aynen öyle.
Kimseyi buraya zorla getirmiyorlar. Gelen insanlar burada keyif alıyor. Biz alıyoruz, veriyoruz. Yani ben şu an hani Zengin olmuyorum.
Ya bir şey diyeceğim Sabahattin.
Ama evet abi.
Bu ticarette de böyle.
Aynen öyle.
Benim kendi iş yerlerim vardı. Depremde kaybettim. Yani ticaret de bir kumar aslında.
Evet. Her şey olabilir.
Her şey bir kumar yani.
Tabii ki her şey bir kumar.
Hayatımın en büyük krizini rahmetli Ecevit'in suratına bizim
Evet. Yazar kasat olarak.
neydi o Cumhurbaşkanı'nın ismi?
Ahmet Necdet Sezer.
Evet, Ahmet Necdet Sezer'in kitabı, anayasa kitabını fırlatmasından dolayı inanılmaz bir de krize girdik.
Evet.
Yani ticarette kriz, her şey bir kriz.
Evet.
Ya her şey bir kumar aslında yani baktığın zaman. Ama bu öyle değil ya. Terapi gibi insanları gerçekten rahatlatan bir şey yani.
Aynen. Biz 5000, aynen biz 5500 dedik ama sohbetimiz çok güzel gittiği için 5000'e ya 6000'e.
Durmasını bilirsen. Evet bak sohbete. 5000'e de düşmesin.
Aynen 5000 6000'de bir tane Big Win'le videomuzu da neşelendirelim, kapatalım.
Tamam, 5000'e de düşmesin.
Çok güzel ekranlar aldık.
Evet. Aldık vallahi yani.
Evet.
Hele ki o Tahsinler zaten. <laughs>
Evet. Antalya Tahsinler, Discount Yunuslar.
Evet, ya işte.
Bunlar bizim kardeşimiz. Ha dediğim gibi abi burada hiç şey yok. Yani büyüğümüz, küçüğümüz, herkes burada bir aile. Çok güzel bir ortam var. Bunda bize bir free de çok güzel.
Hadi bir tane.
30.
Oo bak final çok güzel oldu, ben sana söyleyeyim.
Bunu çekeriz. Çok güzel oldu.
6000'i yaparız herhalde. Yaptık zaten.
Bu bence 7'yi de geçeriz.
Yani küsuratı oynarız artık.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Küsuratı oynaya kadar devam.
Bülent abi. 7'yi geçersek Anthony yanımıza uğrasın. 30 free spin'le
Ya onu geçeriz herhalde zaten yani.
bence geçeceğiz. Şansımıza geldiğimize inanıyoruz. Bayağı bugün sallandık gelirken. Ama bu şu an evet bugün hava aslında çok iyi ama İstanbul'dan gelirken iniş anında
Yani şeyde mi, uçakta mı? Ama çok bayağı fırtına var Antalya üzerlerinde falan yani.
fırtına var. Bir de Bülent abim şeyi de hep sen bahsedersin.
Olabilir yani.
Onu da hani dinleyicilerimize, izleyenlerimize bir söyleyelim. Gerçekten bu uçak biletleri.
Evet, uçak biletlerine girmişken uçak biletlerini bir şekilde beni dinleyen herhalde yetkililerden birisi ona bir şey yaptı. Şimdi protokol biletler var. Protokol biletleri bayağı, evet ya, hadi lan bir daha.
Ha bu Ankara. Hadi bir tane daha abi. Ben durdurmayacağım, şeyde durduracağım ama. Olsun, kısmet.
Ah kaçtı. Ya bayağı yani indirimli alabiliyoruz. Yani öyle gelmek isteyen olursa aramaları yeterli yani.
Evet.
Ama biletler harbi çok pahalı ya.
Çok pahalı gerçekten.
Bir cenazen olsa, bir hastan olsa gidemiyorsun ya.
Acil bir duruma yani Allah yardımcısı olsun insanların.
Bu arada şey hiç konuşmadık Bülent abi. Yeni salon gerçekten ferah, havanlar, makineler, her şey çok güzel olmuş. Ellerinize emeğinize sağlık.
Evet, evet, evet.
Yani ben eski yere biliyorsun geliyordum.
Teşekkürler, sağ olasın.
Geçici yerimize de geldim. Ki orası da çok güzeldi ama siz hani buraya alıştığınız için tabii orası biraz zor olmuştu size.
Evet, biz oraya alışamamıştık yani. Evet, konuşmuştuk seninle zaten.
Evet, burası
Oraya, burası ama
da ayrı güzel.
yani 2 seneye yaklaşıyor benim buradaki varlığım. Yani buraya alıştık.
Evet.
Allah bir daha tekrar nasip etmesin de artık burada bu şekilde devam edelim yani.
Evet. Bizim de seçimler.
Burası da çok badireler atlattı.
Evet.
Sel bastı, tavan çöktü.
O zaman buradan izleyicilerimize evet 6000'i geçtik.
Ne yaptık? İyi, 6000'i geçtik.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Varlığın yeterli.
Çok güzel bir video oldu. Sağ ol Bülent abi.
Çok teşekkür ederim Sabahattin.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Görüşmek üzere. İyi seyirler. Sağ olun.